Merhaba arkadaşlar, The COUSİNS kanalına hoş geldiniz. Ben Soner. Bugün Emrah'la beraber Survival Games serimize devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Arkadan arkadan arkadan. Emrah, bana bak bir. Arkadan gidiyoruz değil mi? <laughs> Ortaya gitmiyoruz değil mi? Ortaya gidiyor muyuz? <laughs> Tamam, hadi hadi.
Hayır!
Ulan korktum gerizekalı.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
Ha şurada çeş var. Çeş.
Şey var.
Oo, elmas buldum, çok iyi. Altın elma da buldum.
Sen benim bulduklarımı görsen aklın şaşar.
Hadi koş.
Al şunu al. Bak neler buldum bak. Bak üstüme, bak üstüme. Al şunu. Hı. Benim de silahım var, tamam mı? Hadi gel geri zekalı. Tamam.
Ne diyorsun lan?
Ben chest gördüm 2 tane.
Hani?
Benim tarafa gel.
Ben sudakini alıyorum şu an.
3 tane.
Ney?
Chest. Of. Oha 5 tane.
Çüş.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu chest'te bir şey yok. Neyse. Yemek çıktı. Ha bu ne?
Uf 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 uf. Pantolonu sen mi aldın?
Mikrofonu üfle bela 6 7 oğlum bunlar ne?
Ne bu lan?
Oğlum burada kaç tane chest var? Mikrofonu üfle bela.
Bela!
Tamam.
Merhaba.
Geçti.
Abi bu nasıl bir yer lan?
Oğlum ben buradan gitmek istemiyorum.
Al şunu, al şunu. Soner.
Ha?
Al şunu da al.
Oğlum bende var bunlar ya. Ne veriyor?
Ay zengin.
Kanka biraz mikrofona yaklaşsana, sesin kısıldı.
Tamam. Neredesin?
Gel gel. İsim etiketimi de mi görmüyor?
Oğlum bak. Bana artistlik taslama. Taslama bana artistlik.
Emrah bir tane chest bulalım. Lan vurma.
Ben vurmadım.
Hayalet vurdu değil mi?
Aynen. Lan kanka bölüm hatırladın mı? Gel gel yanıma gel.
Ne?
Bak.
Ha samanlık.
Hatırladın mı? Geri zekalı.
Kanka ben seni tuzağa düşürdüm ya. Hatırlıyor musun? <laughs>
Komik mi ya?
Çok anlayamazsın.
Kanki demir set olmama bir tek ayakkabı kaldı.
Benim de.
Sıçacağım ya.
Bende altın elma da var he.
Dur lan şuların içinde chest var. Bende de var. Kanki elmas var mı lan bir tane? Yalan atma bak.
Yeminle kanki yok yok. Adam bırak adam öldürek. Bu ne ya, mal mal konuşuyor.
Yok oğlum, onlar birbirlerini öldürsün.
Kanka şu havalimanında 2 tane var. 3 tane, 4 tane. Gel gel. Havalimanına gir kanki. İşte çıkmıyor.
Kanki bir dakika ya. Şuradaki chest'i nasıl alabilirim?
20 tane tam okum var ya. Elmas buldum.
Versene. Samanlığa gel.
Yayın var mı? Oha sen daha orada mısın?
Samanlığa gel.
Ben ortadayım.
Ya ne ortası, samanlığa gel hadi.
Mal yeminle.
Ya sen gel samanlığa.
Al işte ya. Kaç? 20 okum var. Aha yayı da buldum. Yayın var mı yayın?
Yok. Hadi gel samanlığa.
Tamam yayı da getiriyorum. Ben de bir kılıç yapacağım.
Tam samanlığa gel. Samanlığa gel.
Yemek sıkıntımız hiç yok ha.
Samanlığa gel.
Sus lan bir. Az sus ya. Az sus ya. Yeter ya. Bu ne ya?
Tam samanlığa koş.
<laughs> Ne yapsana? Ben kendime de diye kılıç yapacağım.
Oğlum bak. Diğer bak o samanlığı kaybettiğim videoda bak ben sana vermiştim bak hatırlarsan.
Yürü git lan. Yürü git ya. Yo. <laughs>
Hadi ver. Diya'yı ver. Diya'yı ver. Hadi Emrah çabuk ya. Video uzuyor.
Kanka yayı almamışım.
Yani sallama ya.
Yemin ederim.
Al.
Dermişim. Oğlum bak, oğlum bak. Bak.
Sana karpuz. Allah kahretsin, çubuk yok.
Yay burada bak. Yay burada.
Lan çubuk yok. Çabuk.
Bende de yok.
Oradaki deniz nerede? Su nerede?
Yay attım hala su diyor ya.
Oradaki su nerede?
Hiçbir değerim yok. Ya bana ne ya? Aşağıda aşağıda sola doğru aşağı git. Kanka al şu yayı, yayı al.
Tamam chest buldum. İnşallah sopa çıkar.
Ya yayı al diyorum var ya, hala su diyor ya bana.
Ay oğlum duam kabul oldu ya. Sopa çıktı ya.
Alsana şunu.
Tamam gel samanlığa gel. Oğlum bak.
Ya kanka ölüyorum.
<laughs> Ben de ölüyorum oğlum.
Al şunu al al. 2 saattir var ya yeter mi? Yeter.
Oğlum vurma lan.
Al.
At. Samanlığa gel.
Ben seni koruyorum.
Koru lan. Emrah beynini yemek ister misin?
Hadi gel.
Bak.
Gelsene.
Gelsene.
Bak sana yemin ederim sana vururum bak.
Vururum. Muma. Ma. <laughs> Hadi oğlum ya, adam öldürek. Bu ne mal mal dolaşıyor.
Tamam sen bana vurmasan öldüreceğiz.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam bekle geliyorum.
Hadi gel. Buğdayların sağından devam et kanki.
Sen neredesin? Ha gördüm seni.
Bakalım benim neyim?
Jet.
Aa, sandık gördüm lan.
3 can. Dur altın elma yemeyeceğim.
15 tane domuz pirzolası var ya. Neredesin sen? Ha?
Takılıyorum hele hele.
Allah. Ay. Oh! Ölüm maçı. Söyle. Altın elma.
Yedim ben.
Ben de.
Başlama dur. Oğlum bu ne? Vuramıyorum adama. Vur vur Emrah vur.
Lan oğlum ben de vuramıyorum. Gel buraya.
Tamam öldüreceğim öldüreceğim.
Okluyorum ben.
Abi altın elmasını yedi. Of ya. Abi abi öleceğim öleceğim. Öldüm Emrah ya. Tamam.
Bekle.
Vur vur vur.
Ölmüyor.
Oğlum git kılıçla diğer kılıcımı alsana yerde. Git git.
Aldım.
Yak yak çakmakla yak, benim çakmam da vardı.
Sus sus sus.
Oğlum vur vur öldü.
Ya adam hile, yeminle hile ya, hile ya, hile ya, hile ya. O ne lan?
<laughs>
İnsan ol lan az.
Oğlum nasıl kaybettik biz bu salağı?
Ya abi yeminle hile var. Bu adamlarda hile var. Bu serverde hile var ya. Adam bir vuruyor uçuyorsun.
Neyse. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Breeze İstanbul'dayız. En sevmediklerim. Yok lan ben şuradan kaçıyorum Emrah.
Sen neredesin?
Oha.
Sen benim karşımdasın. Şu an seni görüyorum.
Aa görüyorum, ben de seni görüyorum bak orada.
Sen benim çaprazımdasın.
Tam benim olduğum yerden doğru gel.
Tamam. Ya bu ne ya?
Şurada bir mağara var, gördün mü?
Bu ne ya?
Bak şurada.
He amin amin.
<laughs> Tamam hadi ona koş. 3, 2, 1.
Ha.
Koş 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 koş. Arkamdan adamlar geliyor. Geliyor geliyor.
Kaçıyorum. Neredesin?
Koş koş, o parkur var. Parkur gibi bir şey abi. Bu nedir ya? Gıcık oldum.
Üstüm fena. Sen neredesin?
Lan gel gel. O suyu oraya gel, su.
Şirma. Gördüm.
Oo benim de üstüm fena.
Kanka adam geliyor. Yeminle adam geldi. Bak burada.
Allah çarpsın adam. Kes onu. <laughs> Suyun altında dövüş. <laughs>
Öl, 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 öleceğim, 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 öleceğim.
Şşt, gel.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Onu çekeceğim, çekeceğim onu.
Ya niye öleceğim? Öldürdüm be.
Helal hadi ananı. Tövbe.
Ne yapıyorsun?
Hadi gel o sarmaşıklardan yukarı çık.
Ne yapıyorsun lan patates?
İyi lan domates.
Ben kendimize sebze ismiyle hitap edelim mi?
Ne?
Sebze ismiyle kendimize hitap edelim.
Tamam ne yapıyorum? Patlıcan.
Nasıl soğan?
<laughs> İyidir biber. Aa chest mi gördüm şurada? Yok kabakmış.
<laughs>
Kabak gibi görünüyor. <laughs> Espri bu.
Ha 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 ha. Hayır. Adam demir setli, kaç yeminle.
Hani? Yara anam anam anam.
Soner.
Kaç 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 gel gel.
Şurada buldum.
Kanka gel gel burada bak.
Kanka orada chest var.
Şu yapıda chest olabilir.
Taş kılıç buldum yeminle.
Aa chest.
Ben onu diyordum.
Oo, benim hiç savunacak bir şeyim yok.
Benim var.
Aa şurada chest var. Abi ya hiçbir şey çıkmıyor ya.
Benim taş kılıcım var. Yemek daha hiçbir şey yok.
Ne oluyor?
Şurada chest var. Hangi neredesin?
Arkandayım gel.
Mal nereye? Ben chest gördüm.
Tamam sen gördün buraya doğru gel o zaman. Abi adadayız. 5 kişi 9 kişiymiş lan.
Oo.
Gemiye koş.
Ne?
Gemiye mi gidelim?
Yok kanka oraya gitmişlerdi.
Bence
Kafalığın var mı kafa?
kafalık yok.
Al. Ayaklığın var mı? Ayak.
Yok. Gel tepeye çıkıyorum ben. Gel sarmaşıklardan gel. Lan.
Lan. Nerede? Al şunları. Soner.
Bekle. Aa chest gördüm.
Ya. Aa burada crafting var.
Ben buraya nasıl girebilirim ha?
Ya.
Yay buldum. Kılıç buldum. Lan kılıcı bırak. Al bunu.
Oğlum crafting nerede vardı? Nerede vardı? Çabuk söyle.
Yok ki.
Ya crafting nerede vardı crafting?
Yok diyorum, crafting nerede var diyor bana.
Gemide vardır. Gemiye gidelim abi. Bende 3 tane demir bir tane çubuk var. Hadi gel. Karayip korsanları.
Hadi gemiye yarış. Kanka vurma bak.
Hile yapıyorum.
<laughs> Oley sağ ol. Balık mı tutuyorsun lan?
Seni itiyorum. Seni itiyorum kanki.
Eyvah. Balık mı tutuyorsun? Lavazancı. Oha. Burada çok chest olmalı ha. Lan! Git.
Aa ben gemiye vardım. Ne oldu lan?
Ay, ya öyle bir şey mi var ya?
Ne? Vardım ben, ne olmuş?
Bak ben vardım.
Ben alt kata bile indim.
Ben de. Ben orta kattayım. <laughs>
Sordum mu?
Kanka buraya bakmışlar yeminle bence.
Aynen ananın. Çıkma öyle birden ya.
Ya git. 5 tane tüy buldum.
Ona ben baktım ya.
Ne bu lan? Tuzak mı?
Oğlum ne oluyor?
Tuzak mı var?
Oğlum.
Tuzağa mı düştük?
Allah belanı versin.
Asıl seni versin. Lan. Dur dur. Ya dur Soner. Ha gel gel.
Ha.
Yani işte ben olmasam.
Sen kimsin?
Ananım. Şaka yaptım. Sana kötü bir haberim var. Ben senin babanım.
Ben sizi babanım.
Oo gel Soner gel yukarı gel kanka ciddi. Soner çık yukarı. Buraya nasıl çıkıyoruz lan? Bu ne lan?
Abi crafting yok mu ya?
Başlarım crafting'ine, gel buraya.
Abi yılın evrimini geçireceğim. Tahta kılıçtan demir kılıça geçeceğim.
Hadi gel.
Neredesin?
Bak sen neredesin?
Ne bileyim ben neredeyim.
<laughs> Ya.
Öldüm mü?
Of ya öldüm dermiş. Ben chest buldum. Altın pantolon bırakmışlar lan.
Bana parkur yaptın. Ben bıraktım.
Neredesin sen?
En tepesinde Allah.
Abi şurada bir tekne var, ona ben gidiyorum.
Hangisini? Aa tekne. Ah, ah!
Benim oldu.
Her zaman teknem olur, şimdi yok. Allah belanı versin.
Çubuk var, çubuk çubuk. Ya Soner. Ya dur oğlum. Bir can.
<laughs>
Kanka al şunu. Ya deri ayakkabıyla geziyor ya. Ayakları su alıyor var ya. Allah çöpten topla al. Bak attım.
Abi sana Allah razı olsun.
<laughs>
Adam kesek ok. Bak şimdi ben ne yazacağım bak. Bekle dur.
Aldın mı kanki onu?
Hayır alamadım ki.
Git al. Bu ne lan? Soner acil yukarı gel. Bu ne? Aa. Aa.
Ne?
Bu ne lan böyle?
Ne ne?
Gel gel. Soner bu ne?
Gerizekalı güneş panelleri işte.
Allah. Ona ben bak. Aha. Ölüm maçı. Alamayacağız ya. Kanka bak ne yapalım biliyor musun almak için?
Birbirlerini öldürsünler.
Aynen aynen ikimiz de almayalım. Ben direkt kaçacağım valla. Aa chest buldum.
Oğlum ya crafting yok mu ya?
Gel gel gel.
Allah'ım ölüyordum.
Soner gel.
Ne?
Neredesin? Aşağı in en alt kata.
Crafting mi var?
Bak bak buraya bak.
Neredesin?
Bak arkandayım arkanda.
Hani?
Al al. Al tak. Burada crafting var mı?
Bence vardı, biz bulamadık ya.
Sonra ben baktım. Yok sanki ya yapamadım. Aa çakmak taşı buldum.
Alın. Ha bende de var lan, ben ne koyayım?
Aha başladı ölüm maçı kanki.
Lan kim vurdu?
Bu ne?
Sü. <laughs> Abi bokunuzu yiyeyim.
<laughs> Kaçıyorum ben. Gelin lan gelin. Adam hile.
Oğlum ben kendimi yaktım.
Öldüm ben.
Ben kendimi yaktım.
Adam hile kanki. Niye biliyor musun?
Öldü. Oha! Oha gör.
<laughs>
Lan ne oldu?
Kanka o şeylerin dışına çıkınca çarpılıyorsun.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına. Ne diyorsun? Oğlum sen lan?